Dalış benim için gerçekten çok büyük bir tutku.
Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesi ile Konya Alperen Eğitim, Kültür ve Yardımlaşma Vakfı tarafından Muhsin Yazıcıoğlu anısına düzenlenen ikinci Uluslararası İnsan, Kültür ve Toplum Kısa Film Yarışması'nın ödül töreni gerçekleştirildi.
Muhsin Yazıcıoğlu'nun dünya görüşünü anlayarak yarışmamıza katılan, gönlünü sinemaya vermiş tüm sinema severlere teşekkür ediyor, kazanan yarışmacıları tebrik ediyorum.
Yaklaşık yüz elli eser arasından seçilen kurmaca ve belgesel dallarında altı eser, Sultan Alparslan Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen törenle ödüllerine kavuştu. Jüri üyelerine teşekkür belgesi takdim edilen törende, kurmaca ve belgesel dallarında ödül almaya hak kazanan eserlere ödül ve hediyeleri verildi. Kurmaca dalında birinciliği Teamül adlı eseriyle Ali Rıza Bayazıt, ikinciliği Yavru Karınca çalışmasıyla Derya Uygurlar, üçüncülük ödülünü Meryem isimli kısa filmiyle Celal Yücel Tombul aldı.
Hikayelerin bir yerlerde karşılık bulması gerçekten bizim için çok kıymetli.
Belgesel dalında ise Nesli Özalp Dönüş eseriyle birincilik, Furkan Alperen Demir Altı Üstü Deniz isimli çalışmasıyla ikincilik, Furkan Aydın Dek projesiyle üçüncülük ödülünün sahibi oldu.